Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. MEB AGS, KPSS, DGS, ALES sınavları için baştan sona matematik dedik ve ösym ne istiyorsa eksiğini değil fazlasını da değil arkadaşlar. Çünkü fazlası da zarar. Onun için ne kadar istiyorsa onu fazlaca pekiştirmeye, bol sorulara pekiştirip sınavları kazanmak için bu kampı oluşturduk ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de çift çift ilerliyoruz biliyorsunuz konularda. Şimdi de sırada ondalık sayılar ve faktöriyel konusu var. Hazırsanız haydi gelin başlayalım. Şimdi ondalık sayılarda ne diyeceğiz arkadaşlar? Paydası 10 ve onun katları şeklinde yazılan sayılar ondalıklı sayılardır. Örneğin 3,4 demişiz. Bu bir ondalıklı sayı mıdır? Evet. Peki ben bunu rasyonele nasıl çeviririm dersek şöyle çeviriyoruz. Sayıyı virgülsüz olarak görüyoruz. 34 bölü virgülden sonra kaç basamak? 1 basamak. O zaman 10. 2 basamaksa 100. 3 basamaksa 1000 şeklinde ilerliyoruz. 125 bölü virgülden sonra 2 basamak o zaman 100. 24.156 bölü 3 basamak yani 1000. 3 bölü 1, 2, 3 yani 1000 şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Evet, sayımızın bu kısım tam, bu kısmı da ondalıklı kısmı oluyor. Şimdi gelelim. Bir ondalıklı sayının virgülden sonraki kısmının sağına istediğin kadar sıfır ekleyebilirsin. Değeri değişmez. Yani 0,7 demekle 0,70 demek, 0,700 demek aynı şeydir arkadaşlar. Bunu söyleyeceğiz. Veya 5 demekle 5 0 demek. Hani diyoruz ya, ortalamayı 4 0'la bitirdim. 4 0. Değil mi? 4,00 veya 4,3 tane 0 fark etmez ki. Hepsi 4 arkadaşlar bunlar. Ondalık sayılarda toplama çıkartma işlemleri. İşte en önemli kısma geliyoruz. Arkadaşlar karşımıza zaten bizim ne çıkıyor? Bir toplama çıkartma kısmı, bir de virgülden kurtulma kısmı çıkıyor. Ondalıklı sayılarla ilgili başka bir şey çıkmaz karşımıza arkadaşlar. Peki ne yapacağız biliyor musunuz? Virgülleri alt alta getireceğiz. 0,6, 0,15. Virgülleri alt alta getirdin mi? Ondan sonra boşluklara 0 ekleyebilirsin veya hiç yokmuş gibi de kabul edebilirsin. Fark etmez. Topladım 5 geldi. Topladım 7 geldi. 0,75 olarak buldum arkadaşlar. Olay bu. Virgülleri alt alta getir. İşlemini yap. 0,6, 0,15 çıkart diyor bu sefer. Ne yapacağım? Bakın virgülleri alt alta mı? Evet. Boşluğa 0 ekleyebilirsin daha kolay işlem yapmak için. 0'dan 5 çıkmaz. Gittim. Ne yaptım? 10 yaptım burayı. Burayı 5'e düşürdüm. 10 eksi 5'ten 5. 5 eksi 1 4. O halde ne geldi arkadaşlar? 0,45 olarak bulunmuş oldu.
Geldim 0.67 0.28 topla. Aldım abicim 0.67 0.28 topluyorum. 7 8 15 elde mi var 1? Evet, 6 2 daha 8 1 de elde 9, yani 0.95 olarak bulmuş olduk. Yine 0.9'dan 0.52 çıkart diyor. Boşluk var hocam, 0 ekleyebilirsin. 10'dan 2 çıktım. 8, burası 8'e düşmüştü. 8 5 3 0 38 olarak bulabilirsin. Şimdi 1'den 0,04'ü çıkarıyorum. 1 demek aslında 1,00 demek de değil midir aynı zamanda? Yani bu şekilde de ifade edebilirim. Çıkarttığım zaman ne olacaktır arkadaşlar? 100'den 4 çıkıyor gibi oluyor. O da 96. Yani 0,96. 10'dan 4 çıktı. 6. İşte buradan bir onluk almıştık. Buradan buraya vermiştik. Bakın buradan buraya vermiştik. 10 yapmıştık. Bir onluk da verdik. 9'a düştü. İşte ondan dolayı ne oluyor? Bakın burası 10 oldu. 10'dan 4. 6. Burası 0'a düştü. Bir onluk verdiği için 9'dan 0 çıktım. 9 şeklinde ne yapacaksın? Düşüneceksin. Şimdi virgülden sonraki basamak sayıları eşit olan iki sayı bölünürken, şimdi geldim bir de iki tane şeyden bahsedeceğiz dedim ya. Bir toplama çıkartma anlattım. Bir de virgülden kurtulma olayı. Virgülden kurtulmada da mantığım şu. Virgülden sonra kaç basamak var? 2. Burada da 2 olmalı. Onun için sağa ne yapıyor? 0 ekliyorum. Yukarı ve eşit aşağıyı virgülden sonraki basamakları eşitlediysem kaç tane? 2 tane, 2 tane, tamam eşit. Artık ne yapacaksın? Virgülleri kaldırabilirsin. Yani 60 bölü 15'ten sen buna 4 diyebilirsin. Yine zaten hocam virgülden sonraki basamak sayıları eşit. O zaman 72 bölü 4'ten direkt 3'ler yapıştırır geçersin. Çarpma işlemi yapılırken de normal virgüller yokmuş gibi çarpacaksın. Sonra işlemi bitireceksin. Bak şöyle mesela normalde virgülü yok say 12 ile 5'in çarpımı yani 60 olarak yaz. Yazdın mı? Sonra bakın virgülden sonra kaç basamak? 3 basamak olmalı. O zaman geri geri geliyorum. Şu an buradayım. 1, 2, 3. Şimdi şunu sil. Bak ne oldu? 0,060. Sen bunu sağdaki sıfırını görmeyebilirsin. Hani sağdaki sıfırı biz istediğimiz kadar ekleyebiliyorduk ya. Ne yapabilirim o zaman? Onu da oradan kaldırabilirim. 0,06 olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Evet, olayımız bu. Şimdi devam edelim.
İki kare farkı diye bir şey vardı ve bunu her zaman bilmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Bakın ne demekti? Bir topla bir çıkar. Yani 99'un karesi eksi 1'in karesi. 99 eksi 1, 99 artı 1. Yani 98 çarpı 100. Devam et. 50 eksi 10, 50 artı 10. Yani 40 çarpı 60. Bu da ne yapar? İşte 2400 yapar. Bu da 9800 yapar. 0,63'ün karesi eksi 0,37'nin karesi. Ne yapacaktım? Bunları bir toplayacağım. Bir de birbirinden çıkartacağım arkadaşlar. Topladığın zaman bakın bu 0, 9, 0 şöyle oluyor. 0,63 0,37 topladığında 10 elde var 1, 9, 10 elde var 1, 0, 0, 1 de elde 1. Demek ki burası ne çıktı? Bakın 1 çıktı. 1 çıktı. Burayı da çıkartacağız içerisinden. 0,63 0,37 çıkarttığım zaman 13 7 13'ten 7 6. Burası 5'e düşer. 5 3 2 0 26. Yani 1 çarpı 0,26 o da 0,26 olarak bulunmuş olacaktır. Geldim arkadaşlar buraya. Ne yapacaktım? Bir topla, bir de çıkar. Evet, olay bu. Şimdi burası ne oldu? 1,3 çarpı. Burası ne oldu? 0,1. Çarpma mı var? Evet. Burada ne yaparsın? Virgülsüz çarp. Hocam 13. Sonra virgülden sonra bir basamak burada, bir basamak burada, iki basamak. O zaman virgülden sonra iki basamak olmalı. Demek ki 0,13 olmalı ki virgülden sonra iki basamak olsun. Hocam ben bunu unuturum diyenler için şöyle yapabilirsiniz. Rasyonele çevirirsin burayı 13 bölü 10. Burayı da rasyonele çevirirsin 1 bölü 10. 13 bölü 100 oldu mu? Evet, sen bunu yine 0,13 şeklinde yazabilirsin. Arkadaşlar bunda ne yapacağım? İki kare farkı var. Ne yapacaktım? 1,208 topla. Bir de 1,2'den 0,8'i çıkar. Şunu topladığımda 2 geliyor. Burayı da çıkarttığımda 0,4 geliyor. Arkadaşlar alt alta getirip çarptığım zaman ne olur? 0,8. Yani şöyle yapabilirsin. 2 çarpı 4 bölü 10, 8 bölü 10. Bu da 0,8 olarak yazılabilir. Şimdi geçelim artık sorularımıza. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Virgülden sonraki basamak sayısını eşitliyorduk. Yukarıda 3, o zaman aşağıda da 3 olmalı. Demek ki 125 bölü 50 artı bunlarda alacak verecek yok. Yukarıda 2 tane, aşağıda 2 tane virgülden sonra direkt kaldırdım virgülleri. Geldim. 1, 2, 3 tane, 1, 2, 3 tane. Arkadaşlar dolayısıyla bu da ne olur? 24 bölü 16 olarak yazılmış olur. Şimdi devam ettiriyorum işlemi. 125 bölü 50. 25'e böldüğüm zaman hem payı hem paydayı. Ne gelecek arkadaşlar? 5 bölü 2 25'e böldüm. Artı 3 artı 24 bölü 16 8'e böl. 8'e böl. Burayı da 8'e böl. Ne olacak arkadaşlar? 3 bölü 2 de buradan geliyor. Şu paydalı olanları bir toplayalım. 8 bölü 2'den 4 geliyor. 3 de buradan var. 4 3 ile toplandığında cevabı ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki 7 olacaktır. Geldim sıradaki soruya. Aynı mantık. Virgülden sonra 4 basamak bir tane sıfırımı ekleyeyim. Ondan sonra 216 bölü 40 olarak yazdım. Çarpı 3 basamak o zaman 5 bölü 90 olacak. Kaç var? 3, 5 tane var. Bakın o zaman yukarıya 2, 3, 4, 5 basamak yapıyorum. Burası da 2000 bölü 3 olarak çıktı. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. Sadeleştirme 2 tane 0, 2 tane 0'ı götürsün. Şurası 36 yapıyor arkadaşlar. 36, 216, 6 kalıyor. 6 var yukarıda, 5 var, 20 var. Aşağıda da ne var arkadaşlar? Sadece 3 var. Bu da bunu götürse 2 olsa. Buradan 10 geliyor. 10 çarpı 20'den de cevabım 200 olarak bulunmuş oluyor. Geldim sıradaki soruya. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Burada da ne diyeceğiz arkadaşlar? Virgülden sonra 2 basamak. O zaman yukarıya 2 basamak ekliyorum. Yani 100 bölü 16 çarpı buraya bir 0 şöyle yapalım isterseniz. Önce şu çıkartma işlemini mi yapalım eklemeden önce. 0 9 0 42 çıkarttığım zaman bakın boşluk var, 0 ekliyorum. 0 48 oldu. Aşağı geldim. Burayı da alt alta getirip topladığım zaman 0,75 oluyor. Yani 0,48 bölü 0,75. Bakın hiç virgül kaydırmaya, 0 eklemeye gerek kalmadı. Çünkü virgülden sonraki basamak sayıları aynı. 100 bölü 16, 48 bölü 75. Şimdi sadeleştirmeyi yapalım. 25'e böldüm 3, 25'e böldüm 4. Burası da 3 yapar. Bu 3'ü 3'ü götürür. Bir tek geriye ne kaldı? Bakın 4 kaldı. O da Ceyhan yapar cevabımı. Geldim sıradaki soruya. Şimdi sıradaki soruda ne var arkadaşlar baktığımda? Önce bir toplama çıkartma var. Ardından da bölme olayı var. Şimdi ekranım gitmesin. 1 0 0 4 bakın çıkartacağız değil mi? Ne yapacaktım bu tip sorularda? Birin yanına hop 2 0 ekledim. Şimdi 100'den 4 çıkar gibi düşün. 0,96 olacak burada arkadaşlar. 0,96 bölü burayı yaptığımda ne olacak? 0,2 ile 0,04. Topladığın zaman 0,24 çıkacak burası da.
Eksi 0,3. Arkadaşlar bakın sadeleştirdim. Burası ne geldi? 4 geldi. 4 katı çünkü 96 24'ün. 4'ten de 0,3 çıkarttığım zaman ne olur? 3,7 olur. Alt alta da yapabilirsin. Mantık da yürütebilirsin. 4'ten 0,3 çıkarttığım zaman 3,7 olacaktır. Geldim sıradaki soruya. Aynı mantık arkadaşlar. Ne yapacaktım? Bakın virgülden sonra bir basamak var. O zaman aşağı bir sıfır ekleyeyim. Eşitlemiş olayım. Ne olur? 6 bölü 80 artı bir basamak, o zaman 1 0. 8 bölü 60 eşitleyelim. Nerede eşitleyeceğim? 240'ta. Burayı 3 ile, burayı 4 ile bakın. 18 32 50 bölü 240 oldu orası. Çarpı 12 bölü 0,5 arkadaşlar. Sadeleştirdim. Burası 20 oldu. 240 12'ye böldüğümde. Ne oldu? Şöyle oldu değerli arkadaşlarım. Şunlar da gider. 5 bölü derseniz biraz daha kolaylaştıralım işlemimizi. 20 ile yarımı çarptığımda da 0,5'i ne yapacak arkadaşlar? 20 çarpı 5 bölü 2, 20 çarpı şöyle 20 çarpı 5 bölü 10'dan 100 bölü 10 yani 10 yapacak arkadaşlar. Burası yukarıda 50 aşağıda 10, sadeleştirdiğinde 5 olarak bulursun cevabı. Geldim arkadaşlar sıradaki soruya. Şimdi bu soruda ne yapıyorum? Bakıyorum virgülden sonra iki basamak hemen 2, bu da 2'ymiş, o zaman yapmaya gerek yok. 45 bölü 4 çarpı bir basamak var ekledim. 20 bölü 4 oldu. Eşit o zaman 25 bölü 9 olarak aynen çıkarttım. Şimdi 24 5 oluyor. Zaten burası 45 5 düştüm. 20 bölü 9 çarpı 45 bölü 4. Tabii ki burada da ne yapacağız? Sadeleştirme yapacağız arkadaşlar. 45 9 5 24 5 5 5 25 olarak bulunur. Cevabım Edirne seçeneği. Şimdi geldim sıradaki soruya. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Hemen ne yapıyorum? Bakın virgülden sonra bir basamak var. Aşağıda da yok. Ne yaptım? Bir tane sıfır ekledim. 12 bölü 70 çarpı 24 bölü 18 eşit basamaklarda var. Birer tane var yani. Burada da 18 bölü 24. Şimdi devam edelim işlemimize. Payda eşitleyelim. 12 bölü 70 çarpı 24 bölü 18. 18 böldüm 4 bölü 3 eksi 3 bölü 4. 16 9 düştüm 7 bölü 12 arkadaşlar. Burası payda eşitlediğim zaman 12 bölü 70 çarpı 7 bölü 12 oldu. 12'ler gitti. 7 bölü 70 yani 1 bölü 10. O da 0,1 olarak bulundu Adana seçeneği.
Şimdi geldim sağdaki soruya. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Ne yaptım? 0,8 0,6 aynen dursun. Aşağıda da 1,3 eksi 0,7 1,3 artı 0,7 mi diyorum arkadaşlar? İki kare farkından dolayı. Burada farkı aldığımda 0,6, burada topladığımda burası 2 yapıyor. Tam 2. Gitti. 0,8'in yarısı. Yarısı nedir? 0,4 olarak bulabilirsin. Veya orayı 8 bölü 10 olarak açıp bölü 2 ters çevir çarp yine buna ulaşabilirsin. Geldim arkadaşlar sıradaki soruya. Bir de bu tip sorular var. Bunlarda da ne yapıyoruz? Sıkışırsan, sıkıştığın zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Baktık ki soru gitmiyor. O zaman ondalık ifadeleri rasyonel yap. Normalde neydi? Toplama çıkartma yapıyorduk virgülle. Ama bu nedir? Ondalıklı değil. O zaman ne yapmam lazım? Şunu rasyonel çevirdim. 3 bölü 5 eksi 4 bölü 10. Bunu 2 ile çarptım. 6, 4 düştüm. 2 bölü 10. 2 bölü 10 burası. 0,7 artı 0,1 bölü 2 bölü 10. 2 bölü 10 dediğimiz böyle de kalabilir. Sıkıntı yok. Bunu da rasyonele çevirin. 1 bölü 10. 1 bölü 10 ters çevirip çarp 10 bölü 2. Şurayı hallediyorum şu anda. Gitti 1 bölü 2 olarak çıktı. 1 bölü 2 ve ne var? 0,7 var. 0,7'yi de 7 bölü 10 olarak açabilirsin. Veya 1 bölü 2 0,5 olarak yazıp o şekilde de toplayabilirsin. Fark etmiyor. 5'te 1 ile 12 bölü 10 oldu. Payda eşitlediğin zaman bu da 1,2 yapar. O da D seçeneğinde olur cevabım arkadaşlar. Şimdi geldim. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Ne yapacağız? Yine 1 bölü 10 yazalım. Çünkü direkt ondalıklı bir işlem görünmüyor. 5 bölü 10, 1 bölü 10 çıkarttım. Burası 4 bölü 10. Ters çevir çarp 1 bölü 10, 10 bölü 4. Bunlar gitti. 1 bölü 4 oldu. Tamam. Şimdi şunu ekleyeceğiz. 0, 0, 5 artı 1 bölü 4. Ne yapacağım? Bunu da rasyonele çevireyim. 5 bölü 100 artı 1 bölü 4. Burası 25'e, burayı 1 ile 5, 25, 30 bölü 100 oldu. O da nedir arkadaşlar? 0,3 olarak bulunur. Cevabım C seçeneği. Devam edelim. 0,5, 0, 0, 5 diyor. Bunları toplayalım arkadaşlar. Topladık. 0,55 oldu. 0,55 çarpı. Buraya bakalım. Bu ne? 0,5'ten 0,05 çıkartıyorum.
Boşluğa 0 ekle. 10'dan 5 düştüm. 5 burada 4'e düşmüştü. 0,45. Yalnız üstünde eksi 1 olduğuna dikkat et. 0,45 üstü eksi 1. Peki üstünde eksi 1 olduğuna göre ne yapalım? Biz bunu rasyonele çevirip ters çevirelim. Yani 45 bölü 100 üzeri eksi 1 ters çevirdim. 100 bölü 45 bölü burası 9 bölü 10 ters çevirdim. 10 bölü 9. Burayı da rasyonel çevirelim. O zaman 55 bölü 100, 100 bölü 45 dedik. 10 bölü 9 dedik. Arkadaşlar bunlar birbirini götürdü. 55 bölü 45 kaldı. Bunu da ters çevireceğim. 9 bölü 10 şeklinde. Sadeleştir 5 oldu. 55 5'e böldüm 11. Aşağıda da 10 kaldı. 10 bölü 11 bölü 10 da nedir arkadaşlar? 1,1'dir. Çünkü sağlamasını yaparsanız da görebilirsiniz. Virgülden sonra bir basamak olmak zorunda. Çünkü payda da bir tane 0 var. O halde yani virgülden sonra bir tane 0 var dedik ve konuyu bitirdik. Yani ondalıklı sayılar gelirse yukarıda anlattığım dışında bir şey gelmez arkadaşlar. Rahat olun. Şimdi gelelim faktöriyele. Faktöriyel ne demek? Faktöriyel 1'den n'e kadar olan sayıların çarpımına deniliyor ve n faktöriyel olarak gösteriliyor. 0 faktöriyel 1 kabul edilir arkadaşlar. Böyle diyelim 1. 1 faktöriyel 1'dir. 2 faktöriyel 2 çarpı 1'den 2. 3, 3, 2, 1. Hani 1'den 3'e kadar 6. 4, 1'den 4'e kadar sayıların çarpımı 24, 5. Aynı şekilde böyle gidiyor. Şimdi şuna dikkat. 5 ve sonrası olan faktöriyellerin birler basamağı 0'dır. Niye? 5 faktöriyel 120. Sonra her seferinde sen bu sonu 0 olan bir sayıyı çarptığın için nereye gelecektir? Sonları 0 gelecektir. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Arkadaşlar 720'ye kadar olan sonuçları ezbere bilelim. Yani ezberden kastım zaten kullana kullana öğreniyorsunuz. Ha ezberlemeseniz de kendiniz atıyorum 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1 deyip 6'yı da bulabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. 4 faktöriyel 24 ama pratik olmanız açısından. Çünkü bazen direkt bu değerleri bilmek soru çözdürebiliyor. Evet, 0 ve 1 faktöriyel sayıları haricindeki bütün sayıların faktöriyeli çifttir. Evet, 0 faktöriyel 1 faktöriyel 1'dir. Bunlar tektir. Diğerleri alayı çifttir. 4 işlem yapılırken büyük sayı küçük sayıya benzetilir. Yani nedir tek taktiğimiz? Büyüğü küçüğe benzet. Şimdi olayımız şu aslında. Mesela sana 6 faktöriyel nedir desem 6, 5, 4, 3, 2, 1 dersin, çarparsın 720 bulursun. Ama ben sana 10 faktöriyel dediğimde de 15 faktöriyel dediğimde bunun değerini bulamazsın. Bu tip sorularda yapılması gereken küçülterek benzetmektir. Örneğin 15 faktöriyeli ben 15 çarpı 14 dur desek 15 çarpı 14 faktöriyel olarak yazabilirim. Veya 15'ten başladım, geri geri gidiyorum. 14, 13 keyfime göre gidiyorum. Diyelim ki burada durdum. Nerede duruyorsam faktöriyeli koyuyorum. Yani misal o sorunun içinde 10 faktöriyel geçiyor. Bir de 8 faktöriyel geçiyor. Ne yapacağım? 10, 9, 8 dur. Olayımız bu yani. Geri geri girip küçültüyoruz. Büyüğü küçüğe benzetiyoruz. Arkadaşlar örneğin bakın 7'yi 6 faktöriyele benzetmişiz. Burada da 5 faktöriyele benzetmişiz. Yine 10 faktöriyeli 10, 9, 8. Hadi 7'ye gideyim durdurayım diyebilirsiniz mesela. Amaç nedir peki burada? Arkadaşlar ortak parantezi almaktır. Bakın 10 faktöriyel 10 faktöriyel. 4 tane 10 faktöriyel 5 tane 10 faktöriyel. Topla 9 tane 10 faktöriyel. 9 tane 8 faktöriyel 7 tane 8 faktöriyel. Farkını al. 2 tane 8 faktöriyel. 7 tane 6 faktöriyel 1 tane 6 faktöriyel. Düş. 6 tane 6 faktöriyel. İşte 9 tane 5 faktöriyel bir tane de buradan var. Ne olur? 10 tane 5 faktöriyel. Aslında burada yaptığımız şey 5 faktöriyel parantezine alarak bulmaktır arkadaşlar. Şimdi bakın soruya baktım. 8, 7, 6 dedi. Sonra 9 var. En küçüğü hangisi? 6. Diğerlerini de ona benzetelim. 8, 7, 6 faktöriyel eksi 7 tane 6 faktöriyel bir tane 6 faktöriyel 9, 8, 7, 6 faktöriyel. Şimdi 6 faktöriyelin yanında bakın 56 tane 6 faktöriyel. Burada ne var? 7 tanesini düştüm. Ne kaldı? 49 tane 6 faktöriyel. Bir tane daha düştük burada. 48 tane 6 faktöriyel. Ya da ortak parantezle bunu görebilirsin. Aşağıda ne var? İlla sonucunu bulmak zorunda değilim. Böyle yazayım. Amaç ne? Şu faktöriyelleri göndermek zaten. Gönderdim. Sonra 48 8'de göz kırpıyor. Diyor ki ben senin 6 katınım. O zaman 6 bölü 9 7. Yani 6 bölü 63. 3'e böl 2 bölü 21 olarak ne yapabilirsin? Cevabı bulabilirsin. Devam edelim. Bunun sonucu kaçtır demiş. Burada arkadaşlar arada çarpma varsa onu çok dikkate almaya gerek yok. Önemli olan toplama çıkartmalarda, yani ortak parantezi alabileceğim yerlerde küçüğe benzetmek. 7'ye benzetelim mesela burayı. 7 faktöriyel zaten artı 8 bir geri 7 faktöriyel. Tamam. Yukarısı dursun. Eşittir. Bak bir tane buradan 8 tane buradan 9 tane 7 faktöriyel bölü 6 faktöriyel 7 faktöriyel. Burada 7 faktöriyeller gitti. 9 kaldı. Yukarıda 6 faktöriyel var ya. Bunun direkt değerini yazın. Nedir? 720 değil mi? Böldün 80'i işaretleyebilirsin.
Olay bu. Geldim. 3, 4, 5 faktöriyel, 7, 6 faktöriyel. Yine yukarıda çarpım var. Çarpım varsa karışma. Aşağı yapamam. Mesela 7, 6 faktöriyel, 6, bir tane 6 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel. Arkadaşlar bunlar da küçük değerler olduğu için direkt sonuçlarını yazdım. 6, 24, 120. Tamam. Şimdi bakın 7, bir tane daha 8 tane 6 faktöriyel. 6, 24, 120 dedik değil mi? Şimdi bu da 720 zaten arkadaşlar. Sadeleştirdin, aşağıya 6 yazdın. 6 ile de bu 6 gitti. 24 yukarıda kaldı. 8 aşağıda kaldı. Cevabın ne oldu? 3 olarak bulmuş olur. Geldik sıradaki soruya. Bakın 5'e benzetelim. 7, 6, 5 faktöriyel eksi 2 tane 5 faktöriyel bölü 8, 7, 6, 5 faktöriyel. Şimdi 42 tane 5 faktöriyel, 2 tane düştüm. 40 tane 5 faktöriyel bölü, bak burası 8, 7, 6, 5 faktöriyel. 5 faktöriyeller gitti. 40 ile 8, 5 olur. Bölü 7 kere 6 da 42 olur. Yani 5 bölü 42'dir cevabım arkadaşlar. Şimdi geldim sıradaki soruya. 2 kare farkı var. 7 faktöriyelle 6 faktöriyeli bir topluyorum. Bir de çıkartıyorum. Aşağısı aynen kalıyor. Şimdi küçük olan hangisi? 6 faktöriyel. O zaman hepsini 6'ya benzetiyorum. 7 tane 6 faktöriyel, bir tane de 6 faktöriyel buradan var. Topladın 8 tane 6 faktöriyel. Yine 7 tane 6 faktöriyel, bir tane düş 6 tane 6 faktöriyel bölü 8, 7, 6 faktöriyel, 56 tane 6 faktöriyel, 7 tane 6 faktöriyel, bir tane 6 faktöriyel. Düşüyorum bakın. 56, 7 düştüm. Bir tane daha düştüm. 8 düşmüş oldum. 56'dan 8 çıktım. 48 tane 6 faktöriyel. Buradan birer tanesini yok etsek 8 kere 6 da 48 olduğu için bunu götürse sadece ne olur? 6 faktöriyel kalır arkadaşlar. Ve geldik sıradaki soruya. Bunlar küçücük değerler arkadaşlar. 2 faktöriyel 2 demek. 3 faktöriyel 6 demek. Burası 24 demek. Burası 24 demek. 2, 6, 24 bölü 24. Yani 32 bölü 24. Sadeleştir.
8'e böl 4 bölü 3. İşte olay bu. Ve son sorumuz arkadaşlar. Burada mesela tamam arada artı var doğru. 7'ye benzetmeye çalışsak 9, 8, 7 faktöriyel artı 6, 8, 7 faktöriyel bölü 8, 7 faktöriyel artı 2, 7 faktöriyel. Evet. 72 tane 7 faktöriyel, 48 tane 7 faktöriyel, arada artı var. 120 tane 7 faktöriyel bölü 8 tane, 2 tane de buradan 10 tane 7 faktöriyel, 7 faktöriyeller giderse 12 olur. Cevabım Edirne seçeneği olacaktır dedik ve bu dersimizi tamamladık arkadaşlar. PDF'ini aşağıya bırakıyorum. Tek tek adım adım çözün. Anlamadığınız yerde tekrar bakın. Yine de anlamazsanız yorumlara yazın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum yapmayı desteklerinizi de unutmayın arkadaşlar. Haydi bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.